Selam arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün birazcık Amerika değerlendirmesi yapalım dedim. Geldiğimizden beri ne yaptık, neler ettik, onların üzerine konuşmak istiyorum. İlk zamanlar biraz zorlandık. Son zamanlarda biraz daha ortama ayak uydurduk diyelim. İlk zamanlarda arkadaş edinmediğimiz için çok fazla bir işimizi, kendi işimizi halletmek olsun falan, bunlar biraz zaman aldı. Yavaş yavaş adapte olmaya başladık ama son zamanlarda şu anda mesela biz 9 ay oldu. Birçok şeyi biliyoruz. Birçok konuya hakimiz. Hakim olduğumuzu düşünüyoruz. Hatta burada kalan, yıllarca burada kalan kişiler bizden öğreniyor bazı detayları, bilgileri. Yani biz araştırmayı seviyoruz eşimle birlikte. Nasıl doğru yol yapılır, nasıl şey yapılır, prosedürleri öğrenmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, burada şimdi biz bir takım şeyler öğreniyoruz. Mesela araba sigortasından bahsedeyim. Burada Amerika'da araba sigortası, arabanızı sigorta yaptırmak o kadar zor ki. Niye zor? Türk ehliyetiniz var. Ama fakat işte Türk ehliyetine sigortayı çok az firma yapıyor. Belki de yani biz şu ana kadar bulmadık yani. Adam akıllı bulamadık. Ha, bu zamana kadar Kaliforniya ehliyeti aldınız mı zaten? Aldık. Turist vizesi olarak geçti. 6 aya verdiler. Şimdi okul sürecimiz var. Okul sürecimizi bekliyoruz. Eğer o okul süreci onaylanacak, ondan sonra o kağıtla gideceğiz. Aldığımız ehliyeti uzatacağız. Sistem bu şekilde devam edecek. Ama şu sıralarda mesela yeni araba aldığımız için arabayı sigorta bir türlü yaptıramıyoruz. Türk ehliyeti ni kabul etmiyor Kaliforniya. Birçok belge istiyor. O belgeleri de buluyorsun, veriyorsun. Adam diyor ki bu sefer 18 aylık işte Kaliforniya ehliyeti olması lazım. 12 aylık ehliyeti olması lazım. Ya ben şimdi nereden bulayım bu zamana kadar mesela gitsem, sistemler çok kötü Amerika'da. Çok enteresan sistemler, kafanız şey yapamaz yani. Algılayamaz. Gerçekten. Çok enteresan şeyler var burada.
Sigorta yapıyor, yapıyormuş gibi yapıyor, yapmıyor falan filan. Çok enteresan. Bizden mesela başımıza gelen örnek şöyle bir şey yaşandı. Arabayı aldığımızda bir tane şirket var. O şirketle mesela şeyleri verdik. Bizden istenen belgeleri verdik. Benim ehliyetim daha eski olduğu için eşime göre benden 10 yıllık belge istiyor. Adama diyorum ki 10 yıllık belgem yok. İşte bu bana gerekli. Ya tamam da benim 10 yıllık, yani E-Devlet'te 10 yıl çıkmıyor. En fazla 5 yıl çıkıyor. Adama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim ülkemize göre 5 yıldan sonra belgelere ulaşılmıyor. Ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? Yoruma yazın. Yani ulaşılmıyor. Ondan sonra bunu yapmam lazım yoksa sigortanızı yapamam. Neyse şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Çünkü Amerika'da bu şeyden anlamıyorlar. Normal prosedürden anlamıyor. Anlatamıyorsun herife. Ya da yapmak istemediği için böyle bir şey bahane sürüyor. Ha, vazgeçer diye şey yapmak istemiyorlar. Tamam neyse. Ben de ona göre bir evrak gönderdim. Yapacak başka bir şey yok. Birin yanına sıfır koyacaksın. Yapacak bir şey yok. 10 yıllık evrağı ben sana nereden bulayım? Gidip karakola mı gideceğim yani senin için? Türkiye'ye gidip. Ya da nüfus müdürlüğüne mi gideceğim? Trafik kazası belgesi istiyor. Ben sana bulamam ki trafik kazası belgesi. Ondan sonra neyse yaptık falan filan. Prosedür bekleme sürecinde falan filan derken bu sefer de 2 hafta sonra şey dedi. Eşinizin ehliyetindeki isim soy isimle şey tutmuyor. Nüfus cüzdanındaki isim tutmuyor. Allahu Ekber ya. Yani yapmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yok o ona uymuyor. Yok o buna uymuyor. Arkadaş yani alt tarafı bir sigorta yapacaksın ya. Ya arabaya sigorta yapacaksın. Biz de yolumuza bakacağız. Bizi niye uğraştırıyorsun? İlla yani bunlar illa sahte evrak. Yok başka bir şey. Bunlar var ya Türkiye'de gelse yemin ediyorum yaşayamaz. Türkiye'de yaşayamazlar bunlar. Bu ne ya? Yok şöyle yapmayalım. Yok böyle yapmayalım. Yok o onunla uymuyor. Yok buna uymuyor. Yok o 10 yıllık olacak. Yok 5 yıllık olacak. Yani bu anlayacağınız Amerikalıların kafası biraz değişik çalışıyor ve basmıyor yani. Bunların bizim şeyler gibi değil yani. Bizim prosedür çok bambaşka.
Yani bu şekilde sigorta olayı sıkıntılı. Burada gelip öğrencilikle ehliyet almanız gerekiyor. Ya da işte Green Card'ınızı ya da Amerikalıysanız ehliyetinizi almanız. Turist alırsan 6 ay veriyor. Ya da çıkışına kadar veriyor diyelim. Çıkışına kadar vermesi bir anlam ifade etmiyor yani. Sadece almak için, hatıra için almış oluyorsun. Hatta kağıt veriyorlar. Normal ehliyete bile basmıyor. Ehliyet normalde normal kağıt veriyor. Geçici ehliyet olarak. O zaman ben niye girdim abi? 40 dolar vermişim. Yazılı sınavına girdim. Bilmem ne. O zaman şey yap. Bunun Türk ehliyeti var işte. Atıyorum 5 yıldan sonrakilere denk düşsün yani. Bu ne ya? Burada sınava gir, bilmem neye gir. Tamam şunu yapsın. Direksiyon sınavına soksun. Yazılı sınav ne yani? Aynı şeyler. Aynı, hiçbir şey yok. Hiçbir değişiklik yok yazılı sınavda. Farklılık yok yani. <laughs> Sadece İngilizce yazıyor, bu kadar. Ondan sonra left line, işte right line falan filan. Bunlar yazıyor yani. Sağa dön, sola dön, bilmem ne cart curt. Ehliyet konusu da çok değişik yani. Onun dışında şimdilik bu kadar. Gerçekten çok tuhaf bir yer bu Amerika. Özellikle Kaliforniya bölgesi. Yine araştırmaya devam edeceğiz. Yine tecrübelerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Yani bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Ara ara böyle videoları atabilirim diye düşünüyorum. Siz de yorum yapın. Ona göre konuları tartışabiliriz. Siz de soru sorabilirseniz güzel olur. Bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.